Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine eski dostların kapısını çalmaya devam ediyoruz. Ee, yaklaşık bir on yıllık samimiyetimiz olan bir kardeşim Serkan Hatipoğlu.
Evet.
Serkan e, kardeşim önce seni tanıyalım. Ondan sonra keyifle baktığın bir sürü ırk var, çeşit var arkadaşlar. Burası komple kümes. Her kuşlardan yapmışsın. Önce bir bahsedelim. Sonra bir kuş merakıyla bir sohbet edelim.
Adım Serkan Hatipoğlu, Bulgaristan göçmeniyim. Ee, Ferhat'la uzun yıldır ticaretimiz var. Görüşürüz. Dostça, bir şekilde.
Allah razı olsun. Sevdiğim arkadaşlarımdandır ayrıca.
Ufak tefek kendi çapımızda bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ee, kümeslerimiz var, süs kuşu var.
Süs kuşu.
Her, her, her şey var.
Süs ama, süs ama kariyerler gördük. Buludiller gördük. Değişik e, filo kuşlarından da var. Çeşit çok.
Ne ararsan var.
Yavaş yavaş girelim kuşların içine. Hadi gel agam, şuradan bir ufaktan başlayalım. Ben şöyle yapmak istiyorum. Ee, önce long face'leri gösterelim. Tut şöyle bir, bir takım alalım elimize. Ay maşallah. Arkadaşlar. Eh, alnına kafaya gagaya bir bakın. Bebek. Çok güzel. Eline emeğine sağlık. Bu long face'leri ayrı seviyorum ya. Gel gel. Bebek dedim ya, hemen gaza geldi. Gel kaçma gel. Arkadaşlar şimdi birinci kümeste birkaç tane long face'imiz var. Şöyle bir gösterelim. Gel Gökhan'ım. Hop. Çikolatası da var. Şöyle gösterelim. Çikolata dişi. Yine cici bir dişi. Kafa, gaga. Güzel. Kibar bir dişi. Bir çift de yavrumuz büyümüş burada. Gel. Bunlar da artık e, bakıcıların altından gelen yavru.
Altından kaçırdığımız yumurtalar.
Hop. Gel şimdi burada buharalar var. Maşallah her yer kümes arkadaşlar. Sırasıyla şimdi gezeceğiz. Fırkalamak serbest değil mi?
Serbest serbest, sıkıntı yok.
Gel. Beraber fırkalayalım oğlum. Biri bemkalı, biri düz.
Evet.
Ay maşallah. Ben bu buhara kuşlarını seviyorum ya. Güzel hayvanlar.
Buhara güzel. Şimdi e, biraz buharaya ağırlık vereceğiz kısmetse.
Şöyle hadi inşallah üret. Ürettiğine değer Allah'ın izniyle. Ee, bir beyaz bir benkalı güzel bir takım.
Evet.
Bunlar da yine kalite olarak güzeller abi arkadaşlar. Tepeye perçeme bakın. Paçaları makaslı. Üretmek için göz önlerini kesiyoruz değil mi?
Tabii. Tabii kesiyoruz. Kesmezsek üretemiyoruz.
Arkadaşlar e, bunlar aslında böyle güzel ama göz yanlarını açmazsak üret, üretim yok, verim yok.
Üretim verim alamıyoruz.
E, çünkü görmeyince hayvan nasıl eşleşsin?
Tabii verim yok.
Bakın arkadaşlar yerleri tertemiz. Gel Gökhan göster şöyle. Pırıl pırıl. Sağ ol güzel kardeşim. Heh. Sen ona bakarken şurada bir takım şey gördüm arkadaşlar. Şu ah, bizim golyaş dediklerimizden değil mi?
Evet, golyaşlar.
Hıt. Şu tipe bak ya. Şu tipe bak ya maşallah. Arkadaşlar çok cici kuşlar. Minicik.
Bunlar da damızlıkların.
Tabii damızlıklarım bunlar.
Allah rast getirsin kardeşim. Güzel hayvanlar. Şöyle gelelim. Heh. Yine bir kümesimiz. Hadi bakalım. Çok güzel bir takım. Saltonet de. Saltonet.
Geliyor bak geliyor.
İnsa, insana alışık namussuz bak.
Alışık alışık.
Bunlar bak bak. Nasıl sevdirmeye geliyor.
Bak bak.
<laughs> Papağan gibi vallahi.
Ya hacı abi sen kuşsun lan kuş. Eşin de orada, bana bana ne sulanıyorsun? Serkan maşallah ya bunlar.
Bunlar favoriler.
Vuu, ben benden boğuşuyor ya.
Favoriler.
Bak bak.
Jaco gibi bak.
Ne var ne ne? Longface ile hünkâriler çok sıcakkanlı hayvanlar arkadaşlar.
Hı.
Gerçekten çok sıcakkanlı, çok insancıl hayvanlar.
Bence o şeyden kaynaklanan bir durum. Hani el, el beslemesi olduğu için hayvanlar aynen
Genelde elde besliyorlar. Genelde elde besliyorlar. Oo. Ne var? Ne ne ne? Gel.
yadırgamıyor.
Üçkağıtçı seni. Oo.
Bu aralar da başladı ötmeye.
Amcaoğlu onları tutabiliyoruz mu? Burada bir takım buhara var arkadaşlar. Heh koçum benim.
Ötüşe geçmiş.
Elimiz uzanır mı buraya? Bir deneyelim mi şansımızı?
Bakalım. Bir deneyelim bakalım. Gel.
Yakından göstermek için elimizden geleni yapıyoruz.
Aa,
Kahveler de geldi.
El uzanmıyor mu? Heh şöyle yapalım.
kaçtı.
Oh bir dakika. Kaynanamız da seviyor arkadaşlar. Yengemin ellerine sağlık kardeşim. Teşekkürlerimizi sunarsın. Buharaların renkleri çok güzel.
Bunları zor bulduk.
Akbaş, gümüş buharalar. Ya sen niye geliyorsun hala? Senin benimle alıp veremediğin mi var? Baba. Ne ne ne?
Yürüyor.
Ne?
<laughs>
Hala hala geri yok lan. Bak. Yürü git lan. Senin üçkağıtçı seni.
Gel gel.
Yengem sağ olsun kahveleri de sunmuş.
Gel kahve iç.
Arkadaşlar önce kahve bölümüne geçelim.
<laughs> Horoz gibi dövüyor vallahi.
Sonra sohbete devam edeceğiz. Tut.
Ha, ha. Ne var? Ne var? Ne var? Gözüme vurma. Maşallah.
<laughs> Sen ne, ne ayaksın lan sen?
Hadi geç. Geç yerine.
Vallahi papağan niyetine evde beslenir bu.
Horoz doğuruyor, horoz. <laughs>
Papağan niyetine beslenir bu ya.
Ha.
Şimdi birazdan diğer kümeslere geçeceğiz arkadaşlar. Önce ufak bir kahve molası. Arkadaşlar şöyle kümes kümes geziyoruz. Şu kümese de dalalım. Heh. Burada arkadaşlar şöyle göstereyim. Kanat posta yumurtada. Yumurtada. Kankam yumurtada. Şurada bir tane Hollanda gördüm yumurtada. Burası, burası üretim yeri. Arkadaşlar güzel A buludiler var. Şöyle göstereyim.
İn bakayım kankanın yanına. Ay maşallah. Şöyle buludilleri gösterelim. Buludillerin renkleri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Bakın bir takım bir takım da yavruları var bunların. Bu güzellikler buradakiler. Oo, kümes dolu. Gez gez bitmez. Arkadaşlar kariyerlerin bir bölümü yavruları. Şöyle gösterelim. Kuyruk beyaz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ay maşallah. Serkan bu beyaz erkek değil mi?
Erkek beyaz.
Ulan dişi olsa aynı ayarda bir tane erkek de bende var.
Onlar tek vazgeçilmezim yani kümeste. Süslerden daha değerliler benim için.
Söyle de duyalım, duymuyorum. Gel yaklaş.
Bunlar diyorum e, benim için süs güvercinden daha çok değerliler yani e, bunlar hayatta vazgeçmem.
En kıymetlileri bunlar.
Aynen öyle.
Bunlardan vazgeçmem diyorsun.
Şu şekilde.
Anaçlar bir takım yavru. Bir tane tek var. Dişi mi?
Bir tek var. O benim erkeği burada, o kardeşi burada.
Bu tarafta mı?
Hı hı.
Bir takım sarı Trakya var. Bu demkeş tek mi? Takım mı?
Tek o.
Kankam güldür güldür ötüyordu az önce. Yine burada arkadaşlar şöyle. O kariyerin bir tanesi buradaymış. Ay maşallah. Long face'lerden arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada da göğsü güzel güllü bir Japones var. Ondan sonra long face çilli var. Rengi güzel. Burayı gösterdik. Burada Güllü'nün eşi yumurtada yatıyor arkadaşlar. Burada Buhara kardeşimiz yumurtada yatıyor. Eşi burada akbaş olan. İngiliz var bir takım. Şöyle. Oo. Her yer kuş dolu. Nereye gideceğimi şaşırdım. Burada bir tane büyümüş yavru var. Ah, gel bakalım. Kanka. Japones yavru arkadaşlar. Bu artık kendini tamamlamış. Cici bir yavru. Hop. Hadi gel. Tamam gel. Gel gel. Hoppa.
Vallahi labirent gibi kapıyı tutturamadım. Bu da hünkârı kankamız. Serkan gez gez bitmedi be.
İki tane daha var.
Nerede var? Ha, daha kafes var.
Gel gel gel. Tabii.
Biri burada. He, yer gök kafes. Bunlara da banyo vermiş daha yeni. Oo, siyah könenbeklere bakın. Misket gibi. Ben de severim böyle kaliteli kuşu ya. Temiz kaliteli oldu mu ilgimi çekiyor. Kanat balonlar var arkadaşlar. Burada. Yine ha, şunlardan bir tanesi öbür taraftaydı. Blondonette. Göğüs pası güzel. Burası salmalıkları. Könenberk'in eşi nerede? Heh, yukarı çıktı. Onları bir göstereyim ya. Heh. Könenberk'i bir göstereyim. Bunlara banyo mu verdin Serkan?
Banyo verdim bunları yeni.
Taze. Ulan yağmur çamur dinlemiyorum. Ben banyomu veriyorum diyorsun.
İlaçlı e, partikül yaptık onlara ya.
İlaçlı kür mü girdin?
Aynen öyle.
Burada da kankalarımız. Yine balon türleri. Arkadaşlar bunlar da çok güzel bir ırk. Kanat balonlar. Tavsiye edilir. Bunlar damızlıklar mı hep Serkan?
Bunlar damızlıklar.
Maşallah kardeşim. Kanat balon türleri de ayrı bir güzellik. Ayrı bir keyif. Heh. Diğerleri biraz ıslak ama bunlar kurumuş. Kendilerine yapıyor. Ay maşallah. Mantolu gördüm bir çiftte. Kardeşim eline emeğine sağlık. Başka kümes var mı?
Bir tane de burada var.
Aa, girmediğimiz kümes varmış ya. Arkadaşlar labirent gibi. Her yer kümes. Kardeşim emeğine sağlık ya. Güzel kuşlarım var.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Bir takım kırmızı kapaklı var. Bunlar da çok güzeller bak. E, paçaları, şeyleri bir değil iki takım varmış.
Üç, üç takım var tam.
Heh, asıl kuşlara gelelim. Bunlar ne diye geçiyor kardeşim?
Bunlar e, Ganzel.
Ben bilmiyorum da köyden yarın geldim. Maşallah. Arkadaşlar Japon Bango'nun e, değişik bir versiyonu bu Ganzel dediklerimiz. Şöyle bir bakın. Bunların e, değişik renkleri de oluyor. Sarısı, kırmızısı, mavisi falan. Serkan da güzel iki takım edinmiş bunlardan.
Gördüğüm kadarıyla. Japon eserden var yine. Aşağıda Japon mango gördüm. Beyaz. Saklanmış. Seni kurnaz. Oo, şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Ben güzele güzel demem. Güzel benim olmadıkça. Eşinin yanına bir girsin bakalım. Kanka sen bana atar mı yapıyorsun? Oy maşallah, oy maşallah, oy maşallah. Çok güzeller. Gerçekten çok güzel bir takım. Serkan, bunlara aşık oldum ben.
Bu ne kaldırdıklarımız?
He? Bunlara aşık oldum.
Bunların e, yavruları bunlar. Yerde yavruları bunlar.
Yavrular bunlar mı?
Maşallah yavrular.
Aynı kuşların yavruları.
Aynı kuşların yavruları bunlar.
Gel buraya. Heh, git bakayım kardeşin yanına. Heh. Bunlar da yavruları. Daha anne baba da yatıyor. Yavrular kendini kurtarmış artık.
Evet.
Japon. Yine siyah. Beyaz. Beyazın eşi aşağıda mıydı?
Beyazın eşi aşağıda sarı. Sarılı eş tuttular.
İyi maşallah. Kardeşim eline emeğine sağlık. Güzel hayvanlarım var. Gel böyle bir de senin burada bir fotoğrafını çekeyim ya. Çekmeyeyim mi? Bir tane yakışıklı bir fotoğrafını almayayım mı? Gel kardeşim alayım. Hüt. Siz bir gidin bakayım o tarafa. Hadi. Hop. Şöyle bir yakışıklı bir fotoğrafını alalım kardeşimizin. Heh. Kardeşim eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ettik.
Allah razı olsun. Mutlu ettin bizi geldiğin için.
Ne demek? Key- keyif aldık.
Teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Senin güler yüzünü her zaman bilirim ben arkadaşım. Burada bebek büyümüş. Trakya.
Burada kariyer yavrumuz var. Kariyer Kariyer var burada.
Ka- kariyer mi var? Kaçmadan önce son bir görelim. Hey, sen ne arıyorsun burada? He. Veliaht büyüyor. Senin sevdiklerinden. Paçasız kuş daha iyi büyüyor değil mi?
Paçası kuş daha iyi büyüyor, daha iyi bakıyorlar. Ee, paçalı kuş zor oluyor.
Paçalıdan daha kolay. İyi iyi. Eline emeğine sağlık kardeşim. Her şey için çok teşekkür ettik.
Allah razı olsun.